Ne Der TV'den herkese merhabalar, herkese selamlar. Bugün Hacettepe Üniversitesi Hukuk Fakültesi 2. sınıf öğrencisi olan Yarkın konuğumuz. Yarkın, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Öncelikle nasıl gidiyor hukuk hayatı? Onu bir sorayım, sonra konumuza girelim.
Ya son dönemdeki olaylar yüzünden okulun sekteye uğramasından hani daha kötü şeyler de yaşandığından dolayı şu an moral olarak çok iyi olmasa da bunların dışında baktığımızda güzel gidiyor.
Hı hı. Hı hı. Hukuk fakültesini peki isteyerek mi kazandık? Kaç nette giriş yaptık? Yani nasıldı sıralamam? Bir de onları öğrenmek isterim.
Ya hukuk fakültesini tabii ki isteyerek kazandım. Netler konusunda TYT 76-77 olması lazım o bantlarda.
O bantlardaydı.
AYT'de 44-45 o civarda bir şey olması lazım.
O civarlardaydı.
Sıralama 5500.
Hı hı. Yani o zaman sen 5500 genel olarak 5500.
Bir sıralama, evet. Hı hı.
olarak yerleştin Hacettepe Hukuk'a. Güzel. Peki o klişe soruyu soracağım sana. Hukuk fakültesini kazanmak isteyen öğrencilerimiz vardır elbet bizi izleyen. Çok mu çalıştın? Nasıl bir çalışma programın vardı? Hatırlıyor musun o süreci?
Şimdi şöyle bir şey var. Çok dediğimiz zaman kime göre çok, neye göre çok yani.
Evet. Aynen öyle.
Ben baktığımız zaman ya herhangi bir hobimden feragat etmeden de normal bir şeyde gidişatta çalıştım. Herhangi bir sıkıntı yaratmadı.
Hı hı. Belirli bir programın var mıydı?
Belirli bir programım vardı, evet.
Yani pazartesi şunu yapacağım gibi.
Dershanede ilk başladığımızda zaten hocalarımdan haftalık program alıyordum.
Hı hı.
O haftalık programları bir 2-3 ay kullandım. Ondan sonra artık kendim bir düzende gitmeye başladım.
Hı hı.
Çünkü bazı derslere gereğinden fazla zaman ayırıyorsun. Bazısında eksik kalıyor. Onu artık kendine göre döndürüyorsun yani.
Hı hı. O zaman bir süre sonra kendi programını da oluşturmaya başladın aslında, öyle mi?
Evet.
Anladım, anladım. Peki o programlarda mesela günde şu kadar soru çözüyordum, işte şu konulara öncelik veriyordum dediğin kısımlar var mı? Belki hani öğrencilerimizden de hani böyle kendi programını oluşturmaya çalışanlar vardır, merak ediyorlardır.
Ya şöyle, ben mezun olduğum için zaten önceden bir bilgi vardı.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden TYT kısmı benim için çok zorlayıcı olmadı.
Hı hı.
Ki zaten mezuna kalmaya karar verdiğimde hani ben direkt başlamıştım, daha dershane dönemi başlamadan da başlamıştım TYT çalışmaya.
Hı hı.
Normalde AYT'ye başlamadan ben çoktan 2-3 ay öncesinde AYT'ye başlamıştım.
Süper, harika.
Ya matematik bir de zevkli geldiği için matematikte limit, türev, integrali sürekli çalışıyordum.
Hı.
Ama yani o biraz zevkle de alakalı.
Şöyle matematik dedin ve mezun dedin, onları bir yakaladım. Oradan sana şimdi soru yönelteceğim. Matematik çoğu öğrencinin böyle sevmediği, özellikle eşit ağırlık öğrencilerin en çok zorlandığı derslerden biri. Hani o matematik çalışma sürecin nasıl gerçekleşti? Böyle gerçekten 3 tane soru bankası bitirdin mi mesela?
3 taneden fazla bitirdim.
Fazla bitirdin.
Ya TYT, AYT şey yaparsak AYT'de de yine 3 en az vardır.
Harika, harika.
Şöyle matematik korkulmasının sebebi matematik öğretiminin yanlış olmasından kaynaklı.
<laughs> Öğretmenler de buna etkili belki de.
Yani ki bunun da tabii ki. Ya bunun dışında kişilerin yeterli olduğu şeyler veya kapasitesinin daha uygun olduğu şeyler farklı.
Aynen.
Bizim eğitim sistemimizde sen bunu zorla yapacaksın diye bir baskılama olduğu için nefret edilmesi normal.
<laughs>
Ya ben seviyorum, ben yapıyordum. Onunla alakalı şey.
Sevdiğin için aslında matematik sana keyifli geliyordu.
Evet. Benim için zevkliydi, evet.
Ama işte o keyifli gelmeyen ekibin de muhakkak sevmesi gerekiyor aslında matematiği anladığım kadarıyla.
Şöyle, yaptığımız her şeyi sevmek zorunda değiliz aslında.
Evet.
Ama en azından bizi kurtaracak, sınavda istediğimiz başarıyı sağlayacak kadar yapmak da çok zorlu bir süreç değil açıkçası.
Hı hı.
Yani sadece başlarken biraz zor geliyor. O da her şeye başlarken zaten bir alışma süreci geçiriyorsun.
Hı hı.
Ondan sonra rayına oturuyor.
Senin sevmediğin ders var mıydı peki? Yani böyle hani mecburiyetten hani çalışmamız gerekiyor hedefimize ulaşmak için dedik ya.
Şöyle, ben mezuna kalmamın sebebi ben normalde sayısaldaydım <laughs> ailemin isteği yüzünden.
Hı hı. Aile baskısından dolayı sayısaldaydık sonra mı?
Ya baskı demeyelim de öyle istiyorlardı diyelim.
<laughs> Tamam.
Sayısaldayken hani fiziği severdim ama kimyayı hiç sevmezdim. Bu yönde sizi de evet.
Ben de bir kimyacı olarak şu an üzülüyorum bu duruma.
<laughs> Kimyayı falan çok sevmezdim. Şeye baktığımızda da normal TM bölümünde tarih. Yani
Tarihten çok keyif almıyordun.
çok tarih. Ya yakın dönem tarihi severim ama bizim sınavda ihtiyacımız olan tarih çok benim için yani çok hoşuma gitmiyor.
Hı hı. Ama yine de hani tarihi sevmesen de mesela soru çözüyordun. Yani o konulara çalışıyordun.
İlla ki tabii ki.
Hani sevmeseler bile öğrenciler buna çalışmak zorundalar. Ki senin gibi bir hukuk hedefi olan bir öğrenci muhtemelen o dersleri yapmak zorunda zaten. Değil mi?
Ya bunu bir zorundalık olarak görmek işten daha çok soğutur. Hani sorumluluğun olduğunu bilmek yeter ya.
Hı hı. Bu güzel bir şey.
Evet.
Aynen öyle. Peki o günde işte 3 saat, 5 saat çalıştım diyen tipler vardır ya. Sen onlardan mıydın? Yani bir hukuk fakültesini kazanmak isteyen bir öğrenci sence şu kadar saat çalışmalı diye bir hedef olmalı mı?
Ya burada saatten çok soru sayısı önemli bence. Çünkü ya TYT baktığımız zaman zaten soru kalıplarını özellikle matematikte görerek yapmaya başlıyorsun.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
AYT'deyken de çözdüğün soruları zaten sürekli soru çözerek oturtuyorsun. Hani belli bir kalıbı bir yerden sonra otomatiğe bağlıyor zaten.
Hı hı.
Ya o yüzden süreden çok soru sayısı önemli. Ha sorarsanız sen ne kadar şey yapıyorsun diye. Ya evde olduğum günler zaten normal soru çözümü yapıyordum. Bazen normal hedefimin de üstüne çıkıyordum.
Hı hı.
Ama bir şey oluyor. Normal hedefime daha yaklaşamamışım. Baktım önceki günden fazlam var.
Hı hı.
Arkadaşım çağırıyor, bir şey yapıyor ya da bir şey oluyor. Gidiyordum yani, evet.
Sosyal hayatı da geride bırakmadım diyorsun.
Yani o kendimizi o kadar baskıladığımız zaman çok erken soğuruz.
Kesinlikle.
O yüzden buna gerek yok.
Kesinlikle. Ona ben de katılıyorum. Böyle hani sabahtan akşama kadar tabii ki hani sizin de bir özel hayatınız olmalı.
Ama hani sorumluluk dedin. O sorumluluğu bildikten sonra aslında o hedefe ulaşılan yolda hani o çalışmaları yapmak gerekiyor. Onu yaptıktan sonra kalan zamanda arkadaşlarınla da mesela görüştüğün olmuş. O zaman hani ben bugün şu kadar saat çalışacağım, bu kadar soru çözeceğim gibi net kalıpların yoktu anladığım kadarıyla.
Ya bir şema vardı illa ki tabii ama bu esneyebiliyordu, evet.
Böyle şey, esneyebilen bir şemamız var. Güzel.
Ha, tabii bu esnekliğinde çıkarmamak lazım ama.
<laughs> Evet, böyle yani hani yine bir miktarda olsa sorumluluğunu yine bildin.
Tabii hani atıyorum mesela günler içinde esniyorsa bile haftalık olarak onun hani günleri topladığında haftalık bir sonuç çıkıyor zaten. O haftalığı en azından artı 50 eksi 50 diyelim. O sınırlarda kalmak önemli.
Hı hı. Hı hı. Peki sayısal öğrencisiydin. Sonra sen hani eşit ağırlığa geçme kararı aldın. Bu süreçte hani eksikliklerin var mıydı? Mezuna bırakmışsın. Belki hani sayısalda olup senin gibi hukuk isteyen öğrencilerimiz de vardır. Onlara ne tavsiyede bulunursun?
Ya şöyle söyleyeyim, ben normalde zaten hukuk istiyordum ama sayısaldaydım. İlk başta sınava girmeden önce ilk senemde düşüncem şuydu. Sınavda hem MF olarak hem TM olarak çözerim.
Hı hı.
Sonra sınavda baktım. Sınavda karar verdim tamamen TM'ye dönmeye. Yani sınav anında evet.
Sınav anında mı karar verdin? Bu da ilginç bir olay bana kalırsa.
Fen hiç çözmedim. Normal matematikle başladım. Edebiyat sonra fen çözecektim.
Hı hı.
Sonra baktım hani gerek yok zaten istemiyorum diye.
Hı hı.
Hiç sınavda fen çözmedim. O zaman da işte tabii bilgi eksikliği olduğu için matematik olmasa da şeyde edebiyat kısmında, edebiyat sosyal kısmında bir 20 bin, 20 küsür bin öyle bir sıralama yaptım.
Hı hı. Hı. Yani 12.
Ya baktım benim istediğim yerlerde.
sınıfta ilk 20 bine girmiştin eşit ağırlıkta.
Aynen, aynen. Hı hı.
Ama sayısaldan hazırlanmana rağmen.
Evet.
Güzel.
Ya ama baktım benim istediğim yerlerle uyuşmuyordu. Ya ben şeyde yapmam yani açıkçası. Sadece bölüm olarak değil, okulun da iyi olması lazım.
Hı hı, tabii ki.
O zaman zaten geriye çok bir seçenek kalmıyor. Mezuna bırakacaktım. Mezuna bırakayım deyip sonra dershane başlayınca 2-3 ay sonra ders çalışmaya başlarım demedim ama.
Hı hı.
Yani o sene mezuna bırakma kararı aldığım gibi yani arada hani aynı gün demek hani o kadarını şey yapamıyorum ama 2-3 gün içinde başladım yani tekrar.
Aynı gün direkt çalışmalara başladın mı? <laughs>
Zaten elimde fazla soru bankası falan vardı. İlk önce onlarla başladım.
Hı hı.
Biraz daha alıştırma şeklinde tekrar paragraf falan çözmeye başladım. Benim dershane dönemi başlamadan 2 paragraf kitabı bitmişti.
Oo, güzel, güzel. Bu paragraf zaten bizim için çok önemli galiba, değil mi? Yani eşit ağırlık öğrencisinde de sayısalda da hepsinde aslında paragraf önemli. Hatta çalışma programlarında genel olarak böyle işte her gün 20 paragraf, 20 problem ya da işte 30 paragraf, 30 problem gibi bir çalışma programlarına eklemeler yapıyor hocalarımız.
Hı hı.
Senin de öyle bir rutinin var mıydı? Hani her gün 20 paragraf ya da 2 günde bir muhakkak 30 paragraf çözüyordum ya da işte 20 tane problem çözüyordum dediğim bir rutin.
Yani şöyle, ben paragraf konusunda direkt paragraf denemeler aldım. Onları çözüyordum hani günlük ya da hani 2 günde bir falan.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Problemler konusunda vardı öyle yani bir 40-50 vesaire öyle bir problem şey vardı ama bu Direkt başlanacak bir şey de atıyorum 12.
Hı hı.
sınıfsanız direkt bu kadar yüksek, ya yüksek kime göre gerçi yine.
Evet, yine orası tartışılır.
Hani başlamaya gerek yok. Sizi rahat ettirecek ama yapacağınız da bir şekilde başladıktan sonra bu zamanla artar zaten. Hani tam bir sene ama sınav için uzun bir süre.
Hı hı.
Yani kafamızda çok büyüttüğümüz için, kendimizi çok kastığımız için
Sen çok streslilerden değildin ama sanki, öyle mi? Yani çünkü eminim burada stres yapan öğrenci de var.
tecrübeliydim diyelim.
Ha, mezuna bırakmak aslında o tecrübenin sana katkısı da olmuştur.
Aynen.
Yani mezuna bırakmak çok kötü bir şey gözüyle de bakan bir öğrenci kitlemiz olabiliyor çünkü. Bu kötü bir şey değil aslında.
Ya bu konuda ben yeterince objektif olabilir miyim bilmiyorum.
Hı hı.
Çünkü hani ben mezuna kaldım ama arkadaşlarımın hepsi Ankara'daydı.
Hı hı.
Ya da hani çevremin hepsi Ankara'daydı ki onlar üniversiteye başladılar. Ama pandemiden dolayı onlar çıkamazken ben dershane için yine dışarı çıkıyordum.
Ha.
Hatta benim için daha karlı bile bir şeydi.
Hmm.
Ama yine de mezuna bırakmak genel anlamda düşündüğümüzde de çok korkutucu olmaya gerek, korkutacak bir şey değil. Niye? Yani hayatınızdan bir sene daha geç kalmak gibi görmeye bunu gerek yok.
Hı hı.
Sonuçta amacınıza giden yolda yapmanız gerekeni yapıyorsunuz. Çok da bir kayıp olarak değil.
Yani sen hukuk istiyordun. O hayalin için, o hedefin için aslında bir yıl mezuna bırakmak gayet doğal bir süreç oldu senin için.
Şöyle söyleyeyim, hani şu an öyle bir şey görünmüyor ama hani ben bu sene mezuna bırakamam diye düşünüyorsanız arkadaşlar, üniversitede uzatmayı da çok düşüneceksiniz.
<laughs> Ya şu an ikinci sınıftasın zaten.
Şu an hani öyle görünen bir şey yok ama neden olmasın diye göz kırpıyor, evet.
Neden olmasın? <laughs> O zaman bu iyi bir şey diyorsun ha?
Yani üniversite ilk başladığınızda biraz salıyorsunuz o şeyden çıkınca.
O şey sınav stresinden çıkmış, artık üniversiteli olmuş o şeyle birazcık hani artık bir mola vereyim, birazcık daha eğleneyim.
Yani 81 ilden insan geliyor, tanışıyorsun, ne diyorsun falan.
Değil mi? O zaman üniversitenin şöyle güzelliklerini de anlatalım. Burada üniversiteyi böyle isteyenler vardır ki ben de Hacettepe'liyim, sen de Hacettepe'lisin. Güzel bir ortak noktamız da var. Hani Hacettepe Üniversitesi'ni hedefleyen öğrencilere böyle tavsiyelerin ya da işte orayı tarif edebileceğim şeyler var mı?
Ya bir kere Hacettepe ya benim için çok özel. Neden çok özel? Yani aradığım her şey var içinde.
Hı hı.
Kendimi rahat hissettiğim bir yer. Herhangi bir, yani elimde olsa Hacettepe'de olmayan arkadaşlarımı da oraya sokacağım. Orada kalacağım.
Değil mi? O kadar güzel bir alan.
Şu an okuldan uzak olmak biraz üzüyor açıkçası. Hani düşündüğüm zaman benim okulumun tek sıkıntısı biraz yani uzak olması.
Evet, şu an tabii online eğitim.
Onun dışında herhangi bir sıkıntısını göremiyorum. Ya kampüs hayatı bir kere çok güzel bir şey. Baktığınız zaman yapacak tonlu aktivite var. Sürekli yeni insanlarla tanışıyorsunuz. Kulüpler, topluluklar, bu tarz şeylerle hem kendinizi geliştiriyorsunuz. Bunun dışında dediğim gibi yani yeni insan tanımak her zaman iyidir. Böyle baktığınız zaman üniversitede bir de artık çocuk olmadığınızın da farkındasınız.
Evet.
İstediğiniz şeyleri yapmakta daha özgürsünüz. Ha, benim açımdan o hiçbir zaman, gerçi sayısal zorunluluğunu düşündüğüm zaman biraz ters oluyor ama genel olarak ailem beni hiç baskılamadı zaten. Hani benim öyle bir sıkıntım yoktu. Ona rağmen üniversitedeki o Özgürlüğü daha çok tadıyorsunuz.
Güzel bir şey bu. Peki hukuk isteyerek gittin ya, gerçekten o gittiğinde mutluluğu yakaladın mı? Ya gerçekten hukuk fakültesini istiyormuşum ben dedin mi? Malum ikinci sınıftasın artık. İyi kötü hani belli olmuştur.
Ya evet ya şöyle hukuku zaten istiyordum. Gittiğim zaman zaten bana göre de olduğunu fark ettim. Yani bunu gitmeden anlamak zor. Hani bu özelliklerim uyuyor, bana göredir demek başta biraz hayal oluyor ama gittikten sonra anlıyorsun.
Hı hı.
Şöyle bir şey var. Üniversiteye başladığınızda şu an çalıştığınızın tonla katı çalışıyorsunuz ama yani
Heh, bir de o gerçekliği öğrencileri yüzleştirmek lazım aslında. Üniversite hayatı.
oraya gidince bitmiyor olay.
Heh, aynen öyle.
Ama yok ya ben çok daha uzun, çok daha kasıntı bir şekilde çalışmama rağmen çok daha zevk alarak yapıyorum bunu. Hem de hukuk bir de günümüzün içinden ve kendi haklarınla alakalı en basit tabiriyle hani özet geçersek bunları öğrenmek insanın normal hayatında da ekstra şeyler katıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani şöyle söyleyeyim ben size, herhangi bir marketten herhangi bir ihtiyacınız değil, herhangi istediğiniz bir şey almak bile bir aslında hukuki sözleşme olarak geçer.
Hı.
Böyle baktığınız zaman hayatın bu kadar içinde bir şey. Bunları herkesten bir adım önde, iki adım önde, yani bunlar insanlardan çok daha fazla bilmek hem insanın egosunu okşuyor hem de yapacağı şeyleri daha iyi yapmasını sağlıyor.
Güzel, teşekkürler.
Bölümümü de övdüm biraz böyle.
Evet, aynen. <laughs> Güzel övdün ama. Yani olur da işte bunu isteyen ekip varsa bizi izleyen az çok biraz hukuku da böyle tanıtmış olduk.
Ha, şunu söyleyebilirim ama okumayı sevmiyorsanız hukuk size göre değil.
Ha, bir de o var. Böyle kalın kalın kitapları ezberlemeleri gereken şeyler.
Ezber değil. Yok.
Ha, değil mi? O kısmı da tanıtmış olalım.
Hani sonuçta insansınız. O kadar kanun maddesini, o kadar şeyi ezberleyemezsiniz.
Evet.
Bunun imkanı yok.
Hı hı.
Ha, zamanla süreç içerisinde yıllar ilerledikçe zaten aklınızda kalıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama hukukta bunların hepsini ezberliyoruz diye bir şey yok. Sonuçta ben bir avukat olduğumda ya da bir savcı olduğumda ileride o kanun kitapçığı hala elimin altında olacak. Yani buna bakmakta herhangi bir sıkıntı yok.
Hı hı. Bu şeydi böyle halk arasında hani öyle derler ya, işte böyle kalın kalın kitaplar var, çok zor falan.
Yok, kalın kitaplar doğru. Hani o doğru ama bunları ezberlemiyoruz sonuç olarak.
O kısım doğru o zaman. Hı hı.
Ha, öğreniyor muyuz? Evet ama onlar zaten bir süreç halinde olduğu için zamanla oturuyor.
Hı hı. O zaman hukuk okumak zor aslında, çok kolay değil ama hani sevince <laughs> yok, gerçekleri söyleyelim biz, değil mi?
Ben şu an göz korkutmamak için aslında kolaylaştırarak anlatıyorum da.
Biraz göz korkutalım ya. Yani sanmasınlar ki hukuk kazandıklarında iş bitmiyor.
Ya tabii ki.
Yine üniversitede de yine aynı tempolarla aslında ders çalışmak gerekecek.
Evet, hatta üniversitede temponuz daha çok artıyor. Özgürlüğünüz ve yapabileceğiniz şeyler artarken sorumluluklarınız da artıyor ama şu anki konumuz en azından orası olmadığı için bunu biraz daha yine yumuşatabiliriz diye düşünüyorum.
Hı hı, hı hı. Tamamdır, teşekkürler. Peki Yarkın, hukuk kazandın, harika. Orayı da birazcık konuştuk ama hani bu hukuk fakültesini kazanmak isteyen öğrenciler var. Onlar senin eminim ki ders çalışma rutinlerini, işte neler yaptıklarını, o süreci merak ediyorlardır. Ekstra bir kursa gittim dedin. Hani kurs dışında nasıl çalışmalar yaptın? Nelere daha çok önem verdin? TYT mi, AYT mi? Bize birazcık da hukuk kazanmak için gereken o süreçten bahseder misin?
Bir kere yani kursta dersler ortalama hani bir okul süresi kadar zaten. Hani ekstra etütleri falan saymazsanız.
Hı hı. Hı hı.
Ben genelde etütlere kalmıyordum. Başka bir kütüphaneye gidiyordum ya da evde çalışıyordum.
Hı hı.
Ya bunlar da şöyle, hani boş kaldığım vakitlerde o boş vaktimi onunla sorularla geçiriyordum.
Hı hı.
Ki en azından akşam yatmadan birkaç saate kendime ayırabileyim diye. Hani buna rağmen tamam hobilerime vakit ayırdım dedim ama bunu sürekli hobim odaklı yapamam.
Hı hı. Hı hı.
Baktığımız zaman normalde ben müzikle ilgileniyorum bir yandan.
Çok güzel, harika.
Gitar çalıyorum. Yani bu hazırlık döneminde biraz sekteye uğradı. İlla ki böyle şeyler yaşanıyor. Ha, tamamen koptum mu? Hayır.
Hı hı.
Ama bazen neyin daha öncelikli olduğuna karar vermek gerekiyor.
Hı hı.
Sorunuza gelecek olursam hani çalışma planlarım belliydi ama bu sürekli artan bir ivmedeydi.
Hı hı.
Yani bu sürekli aynı noktada kalırsanız olduğunuz noktadan ilerleyemezsiniz ve tavsiye olarak da şunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Atıyorum Hacettepe hukuku mu hedefliyorsunuz?
Hı hı.
Bunun hedefinizden daha yüksek hedefleyin ki herhangi bir sorun durumunda daha ilk hedefinize ulaşabilin.
Bir an.
Yani siz burayı hedeflediğiniz zaman buraya illaki düşersiniz.
Hı hı.
Siz burayı istiyorsanız aslında burayı hedeflemeniz gerekiyor ki herhangi bir sorun olduğu zaman asıl hedefinize ulaşabilin. Çünkü sınav çok anlık da bir şey aslında. O gün kötü kalkarsın, bir olay olur, moralin bozulur ya da herhangi bir şey ters gidebilir.
Hı hı.
Anlık bir heyecan olabilir ya da daha az çalıştığınız yerden daha fazla soru gelmiştir. Yani bunların hepsi yaşanabilir.
Hı hı.
O yüzden hani burayı istiyorsanız daha buraya göre çalışmanız lazım.
Daha fazla çalışmalılar.
Hı hı.
Yani hedeflerinde evet.
Yani hedefinizin bir tık daha üstünde çalışırsanız hedefinize ulaşırsınız. Çünkü hedefinize göre çalıştığınız zaman, yani normal benim hedefim bu, bana bu kadar yeter diyorsanız bunun illaki biraz altına düşülüyor.
Altında. O zaman sen son dönemde mesela yaptığın netlere göre gerçek sınavda bir tık daha böyle azını mı yakalamıştın?
Evet.
Yani mesela TYT'de 77 dedin sanki, öyle hatırlıyorum. Değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. TYT'de 77 net yaptın. Aslında kursta ya da evde çözdüğün denemelerde 80'i belki görmüşsündür ya da işte gördük mü? Öyle bir güldün ki dedim görmedik herhalde mi?
Şöyle söyleyeyim ben. 80 ne diye söylerler. Ya şöyle, evde çözdüğüm denemelerde, kursta çözdüğüm denemelerde, yani o son dönemde ya da eski sınavları çözdüğüm zaman hani ben 115 neti falan TYT'de gördüğümü biliyorum.
Süper, harika. 115'ten ama
Şöyle söyleyeyim, işte netler bazen şaşırtıcı olabiliyor.
şaşırtabiliyor.
Neden? Çünkü benim ilk hazırlandığım seneki sınavla mezun senemde hazırlandığım sınav çok farklıydı. Nasıl çok farklıydı? Hani sorular Zorluk olarak gerçekten arada dağlar kadar fark vardı.
Dağlar kadar fark vardı.
Netlere baktığımızda aslında benim ilk sene arasında çok büyük bir net değişim yok. Hatta ilk sene bazı yerlerde daha fazla bile net yapmış olabilirim.
Hı hı.
Ama sıralamaya bu yansıdığı zaman sonuçta hani ya şöyle, siz bir net yapıyor, bir sonuç yapıyorsunuz.
Hı hı. Bu yığılma dediğimiz durumlar aslında.
Bunun diğer bu sınava girenlere göre ne kadar öndesiniz, geridesiniz olayı aslında. Netlerin önemli olması diğerlerinden ne kadar öndeyim konusuyla alakalı.
Hı hı.
Hani sonuçta siz TYT'den 100 net, AYT'den 65-70 net yapıp normalde hiçbir şekilde olmamanız gereken, daha yüksekte olmanız gereken bir haldeyken daha aşağı bir sıralama da olabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu biraz sınavla da alakalı.
Sınavın zorluğuyla, o durumla alakalı bir süreç.
O yüzden hani şunu söyleyebilirim. Benim netlerim düşük geliyor ya da netlerim çok iyi. Bunların ikisi de yanıltıcı olabilir. Hani düşük diye vazgeçmenize gerek yok. Bu herkes için öyle ya da çok yüksekse ya yüksek zaten ya biraz daha rahatlayabilirim yani salabilirim kafasına girmemeniz gerekiyor. Çünkü bu çözdüğünüz denemenin o anki çözdüğünüz denemenizin kalitesiyle de alakalı bir şey.
Hı hı, doğru, doğru. Kolay bir denemede yüksek net yapabilir, zor bir denemede düşük net yapabilir. Hani o yüzden aslında çok fazla sayılara takılmamaları gerektiğini biz de hep öğrencilere söylüyoruz.
Şimdi hani
Ki sen de o sayılara çok takılmayanlardandın.
yok. Ya bir de hani ideal bir düzende düşünürsek de hani netleriniz zamanla artacak zaten. Bu siz istemeseniz de olacak.
İlk başladığın net hatırlıyor musun? Mesela 115'e çıkma sürecinde hiç onu hatırlamıyorum diyorsun.
Yok yani ilkini hatırlamıyorum.
Ama yine de hani o ilerleme sürecini gördüğünü hatırlıyorsun değil mi?
Hı hı. Evet. Ya şöyle bu ilerleme süreci bazen tıkanıyor. Çünkü hani siz ne kadar deneme çözerseniz, soru çözerseniz çözün, bir yerde hani konular da belli bir hızda ilerlediği için sene içinde o konular ilerledikçe siz ne kadar deneme çözerseniz çözün, daha gelmediğiniz konulardaki ne kadar önceki senelerde görmüş olsanız da görmediğiniz için biraz netler arada bir tıkanabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu korkutmasın, bu artacak zamanla.
Hı hı. Evet, o da çok var.
Evet.
Yani mesajlardan da hani geliyor ya da kendi öğrencilerim de bana soruyorlar. Hocam netlerim artmıyor, ne yapmalıyım diye böyle çok derde düşüyorlar, stres oluyorlar. Ama aslında o tıkanma dönemleri gayet doğal bir süreç.
Evet.
Herkes bunu yaşıyor. Bunu farkına varmalılar.
Ya ben de yaşadım.
Heh, onu diyecektim, aynen.
Şey yapmadım yani ben dediğim gibi çok şey netlere de takılmadığım için hani görüyordum.
Hı hı.
Aynı, ha, dün de aynıydı, ondan önceki gün de aynıydı. Artar bir ara. Biraz ben de biraz rahatlık vardı evet.
Elbet bir gün bir artar, değil mi?
Hani bu kişilikle alakalı bir şey.
Aynen. Bu güzel bir şey ama bence. Evet.
Ya şöyle söyleyebilirim ben. Lise boyunca 4 sene boyunca eğitim konusunda çok boş geçirmiş biriyim.
Heh, o da önemli.
Mezuna kaldım. Hani normalde baktığınız zaman çok ideal bir öğrenci tipi değilim aslında.
Aynen.
Hani dışarıdaki hayatım daha şeydi benim gözümde.
Bu şey o zaman başta hiç çalışmayan, lise döneminde çalışmayan ama sonrasında birden ders çalışmaya başlayıp işte Hacettepe hukuku kazanabilen bir öğrenci profili görüyorum galiba. Öyle mi?
Ya şöyle bu sınav bir senede kazanılır. Bu şey değil.
Hı hı.
Ama bu seneyi nasıl geçirdiğiniz önemli.
Hı hı.
Ya sonuçta ondan önceki 4 senede ben gerçekten sadece kendimi eğlendirecek şeylerle ilgilendim. Kendi sevdiğim şeylerle. Yani Okula gitmiyordum falan, o tarz durumlar vardı.
O zaman o hani ideal öğrenci değildim ama sonradan.
Ben bayağı kötü öğrenciydim.
<laughs> Güzel, dürüst olmak lazım. Sonuçta elbet belki senin gibi olanlar da vardır yani ki vardır bence muhakkak.
Yani işte daha önceden yaptıklarımızı değil, daha önümüzdekini düşünmemiz gerekiyor. O yüzden hani nereden dönerseniz kar.
Evet. Çok çok teşekkürler Yarkın. Emeğine sağlık, bilgilendirmelerin için teşekkür ediyoruz. Ne Der TV'de kalın, hoşça kalın.